İsmim Muammer Kargın. Dalaman AK Parti Siyasi İşler Başkanıyım. İl, ilçe başkanımız il dışında olduğu olması vesilesiyle bu açıklamayı yapmak bana e, düşmüştür. Dalaman Belediye Başkanımız hiçbir zaman yalnız değildir. Dalaman Belediye Başkanımız iki bin on dokuzdan bu yana her bayramda Atatürk'ü ve Türk bayrağını olan saygısını hiç kimse sorgulayamaz. AK Parti ilçe teşkilatı olarak bunu eleştirenleri kınıyoruz.
Tüm Dalaman halkına burada sesleniyorum. Bütün milli bayramlar bizim Atatürk'ü andığımız bayramdır. Buradan Atatürk'ün ismi yazılmadığından dolayı siyaset yapmayan arkadaşlara burada sesleniyorum.
Bizim anma pankartımız buradadır. Sadece davet için Koray Avcı'yı davet ettiğimiz pankart buradadır. Burada yirmi gündür beri asılan pankartlara soruyorum arkadaşlara. Neden yirmi gündür beri neredeydiniz? Biz Dalaman'da iki bin on dokuz Mart otuz birden beri geldiğimiz günden beri milli bayramlarımızı Dalaman'a yakışır, Dalaman Belediyesi'ne yakışır bir şekilde hep kutlamaya çalıştık. Kutlayacağımızdan da emin olabilirler. Sadece burada yapılmak istenen Dalaman'ı adını yıpratmaya çalışan arkadaşlara buradan tekrardan seslenmek istiyorum. Asla Dalaman'ı yıpratmaya izin vermeyeceğiz. Dalaman dün nasıl milli bayramlar kutlandıysa bugün de aynı şekilde on dokuz Mayıs'ta, otuz Ağustos'ta, yirmi üç Nisan'da hepsi milli bayramlarımızın aynı coşkuyla kutlamaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Teşkilatıma, Dalaman halkına, herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Bravo! Bravo! En büyük başkan bizim başkan! En büyük başkan bizim başkan! En büyük başkan bizim başkan! En büyük başkan bizim başkan!